Daffy, Tweety, neredesiniz?
Buradayım.
Hey Tweety, Daffy'yi gördün mü?
Evet gördüm. Daffy'nin virajındaki pisti test ediyor.
İçimde çok kötü bir his var.
Daffy'nin geri dönüşü mü?
Tweety, Daffy'nin virajı nerede?
Hemen şurada. Daffy, çabuk gelsen iyi olur. Sanırım bir hata yaptık.
Evet arkadaşlar, ne kaçırdım?
Daffy, yarış pistini tamamlayamayacağız. Senin tarafın planlarımızdan çok farklı oldu. Ve yarış çok yakında başlayacak. Değiştirmeye zaman yok.
Affedersiniz, plana sadık kalmak yerine yarış pilotu olsaydım nasıl bir pist isterdim diye düşünüyordum.
Belki eski planı ve Daffy'nin virajını kullanarak yeni bir plan yapabiliriz, ha?
İki yarış pistini birleştirmenin yolunu bulmamız gerekiyor bence.
Bazı kısımların yerini değiştirip buraya ekleyebiliriz.
Ve Tweety de parçaları kaldırıp birleştirebilir.
Mükemmel. Böylece bitiş çizgisine kadar olan kısımları ekleriz.
Havalı yarış pisti diye buna derim işte.
Wow.
Kesinlikle.
Çabuk olup yarış başlamadan önce pisti düzeltip bitirmemiz gerek.
Geliyorum. Kaldır, kaldır, kaldır.
Parçaları kaldırıyorum bak.
Ben de birleştireceğim. Mükemmel.
Hoş geldiniz yarışseverler. Büyük yarış başlamak üzere. Evet, Looneyburg'un en hızlısı kimmiş görelim bakalım.
Olamaz. Yarış başlıyor ve daha parçaları dizmeyi bitirmedik.
Yarışçılar motorları çalıştırın ya da ayakları. Dikkat! Hazır, başla!
Çok süratliler.
Odaklan Daffy. Onlardan önce bitirmek zorundasın.
Size yetişmek üzereler çocuklar.
Bak, parçalar çok ağır, beni yavaşlatıyor ama.
Yarışçılar tam arkamızda.
Buldozerle hızlandıracağım.
Yarışıyorum, resmen yarışıyorum.
Ve şimdi bitiş çizgisine kaldıralım.
Şimdi de uçuyor muyum?
Yakaladım Daffy.
Ve Roadrunner yarışı kazandı.